Evet arkadaşlar, bu videomuzda nasıl MiG yirmi dokuz S kullanabileceğimizi anlatacağım. Şu an Spectator moddayız. Crazy Spitfire benim. Mavi koalisyonda on sekiz oyuncu var. Kırmızı koalisyonda da on sekiz oyuncu var. Buradan bir yer seçiyorum. MiG yirmi dokuz olan kırmızı takımlara giriyorum. Sochi Adler'da başlıyorum. Briefing dedim. Ve fly diyorum. F iki ile dışarıdan bakıyorum. Başladım. İlk olarak Communication menu tuşuna basıyorum. Hangi tuştu o? Her zaman söylüyorum. Enter'ın solundaki U harfinin altındaki tuş. Ya da sol alt R diyorduk. Rearming Refueling Window'a sol alt R yapın. Buna clear deyin buradaki tuşa. Daha sonra sol alt R deyin. OK deyin. Olacaktır. Biz Communication menüden gidelim. Communication menü dedim. Sağ üstte açıldı. F sekiz diyorum. F bir diyorum. Oldukça kısıtlı seçeneklerimiz. O zaman tek tek seçelim. Bir tane yakıt tankı alıyorum. Hava hava füzesinden E R aldım. Bir tane de E T olsun diyorum. Daha sonra R yetmiş yedi olsun diyorum. Diğeri de R yetmiş üç olsun diyorum. Bunlar hava füzesi fakat kısa menzilli. Seçtim. Buna gerek yoktu. Şu an kamuflajımızı da değiştiremiyoruz. Olsa burada çıkıyordu. OK dedim. Ve yakıt deposu ve <clears throat> güzel. <coughs> Kusura bakmayın. Yakıt deposu ve füze ikmaline başlıyorum şu an. Evet, yakıt depomuz geldi altta. Füzelerimiz geldi. F bir ile kokpite döndüm. Işıkları açmak için ne yapıyorduk? Elektronik sistemleri başlatmak için daha doğrusu, pardon. Sağ shift L diyorduk. Elektrik sistemlerini açıyordu. Sağ shift L dedim. Elektronik sistemlerin başladı. Lüleburgaz'ın L'si de iç aydınlatmaları açıyordu. Virioza sistemi gel açık. Şu an füzelerim de seçili. F bir ile tekrar döndüm. Hemen bir bakalım. Gaz kolumuz tıklanabilir bu arada. Tıklanabilir değil bu arada. İniş takımı. Flaplarımız, iniş takımımız, hava freni için simgeler. Şunlar yüksekliğimizi gösteriyor. bin metreye kadar dışarıdaki, içerideki ise otuz kilometreye kadar yükselebileceğimizi gösteriyor bin cinsinden. Bu ise hızımız ya da yüksekliğimiz, emin değilim. A D I. Muhtemelen hızımızı belirtiyordur. Güzel, hızımız buradaymış, kusura bakmayın. üç bin kilometreye kadar çıkıyoruz.
Pusulamız, A D I'ımız, radar altimetremiz, güç, motor gücümüz. Şimdi motorları çalıştırmak için ne yapıyorduk? Adjust Control'dan sağ Shift Home diyorduk. Tek tek başlatmak istersek sağ alt Home ya da sağ Control Home diyorduk. Örneğin sağ alt Home dedim. İlk motorun çalışmasına çalıştırmaya başladım. İki tane ibre var. İlki hareket edecek şu an. Evet, ilk motor çalıştı. Sol sağ kontrol home diyorum. İkinci motoru da başlatıyorum. Bu arada motorlar başlarken şu ön kapakları kapatıyor. İçine kuşmuş girmesin diye. Üst taraftaki oluklar açılıyor. Şu kısımlar. Birazdan göreceğiz. <clears throat> Evet, ilkini kapattı. İkincisini de kapatacak şimdi. Görüyorsunuz üstte oluk açık, diğerinde açık değil. F bir ile bakayım. Evet, diğer motoru başlatmamışız. Sağ kontrol home dedim tekrar. Evet, diğer motor şimdi çalışmaya başladı, kusura bakmayın. MiG yirmi dokuz çift motorlu fakat küçük uçak, oldukça hızlı, süper hızlı hatta. Çok iyi tırmanıyor. Evet, diğer oluğumuz da kapanacak. Kapandı. Üstteki oluklar açıldı. Şöyle F bir ile kokpite döndüm. ikiye basıyorum. Hangi füzelerimin seçili olduğu altta yazıyor. Eksi tuşuyla değiştirebilirim. Bunların da yerini göstereyim hemen size. ikiye bastığım zaman Beyond Visual Range moduna geçiyor. Eksi ile füzelerimi değiştirebiliyorum. Artı ile otomatik pilot atadım. W siz de atayın. Bunları silin. Throttle up deyin. S ile throttle down deyin. Burada tuşlar varsa artı tuşuna da otomatik pilot, eksi ile de weapon change deyin. N harfi yer freni yapın. N harfine.
Ve en önemli tuş Nose Wheel Steering, sol alt Q, Su yirmi yedi ve otuz üçten hatırlarsınız, aynı tuş. Bu şekilde yerde dönebiliriz. Yine I radarımızı açıyor. O elektrooptik sistemleri açıyor. Hemen açalım. O'ya bastım. Elektrooptik sistemler açıldı. Sağa sola yukarı aşağı yapıyorduk. Su yirmi yedi ve otuz üçten hatırlıyorsunuz bunları. Hangi tuşlardı? Target Designator Up, Left, Right ve Down. Enter ile kilitleniyorduk. Back ile geri dönüyorduk. Bu uçağın bir dezavantajı var. Radarı yok arkadaşlar. Yani göremiyorsunuz. Allah ne verdiyse AWACS'a güvenerek gidiyorsunuz. Şimdi weapon'ları R olarak seçeyim ben. Hatta şöyle T olarak seçeyim. Diğeri otomatik geçsin. Yavaş yavaş kontrol C diyelim. Kokpiti kapattım. M tuşuna bastım. Manisa'nın M'si. Sol alt Q diyorum. Döndüm. F ile flaplarımı açtım. Tam gaz veriyorum. Kalkışa başladım. Ve G ile iniş takımlarımı kapattım. F ile flaplarımı kapatıyorum. Kalkışa başladık. Sol sol kontrol J ile yakıt depomu atabilirim. Attım yakıt depomu. Çok az yakıtım kaldı. Sola doğru dönüyorum. Bu arada bize kilitlendi biri. Q'ya basıyorum. Flare atıyor. Hala kilitlendi. Evet. Çok yakında hedef. Vurdu bizi. Dibimizdeymiş. Hemen ne yapıyorduk? Briefing diyoruz. Fly diyoruz. Sol alt R diyoruz. Yakıt tankına gerek yok. E T, diğeri de E R olsun. Bunları seçiyorum hemen. Evet, elitler dibimizde görüyorsunuz. Sağ shift L ile elektronik sistemleri açtım. L ile açıyorum. Aydınlatmalar. Sağ kontrol L, Lüleburgaz'ın L'si, dış aydınlatma. İniş takımı aydınlatması, sağ alt Lüleburgaz. Kontrol C ile kokpitimi kapadım. Manisa'nın M'si ile açtım. ikiye basıyorum. Hava moduna geçti. O'ya basıyorum.
Açtım. Tamam, rearming tamam. Sağ shift home ile iki motorumu aynı anda başlatıyorum. Orada havadaki hedefi hala vuramadılar. Sol alt Q ile nose wheel steering yaptım. Evet, iki motorun çalışması biraz geç zaman alıyor. Bir iki çalışmadan ikincisi başlamıyor.
Dodge three two, Dark Star, pop-up group zero seven four four three at two thousand five hundred knots.
Ve diğeri de başladı. Diğer motor da çalışıyor şu an. Şu oluğun kapandığını göreceksiniz.
Dodge three two, Dark Star, Bra one one seven four fifty at five thousand knots. Dodge three two, Dark Star, Bra zero nine seven four twenty-six at fifteen thousand flanking.
Kapandı. Ben yine ikiye bastım. O'ya basıyorum. Açtım.
Dodge three two, Overlord, pop-up group zero five seven four five at three thousand flanking.
Füzelerimden eksi tuşuna basıp P'de kalsın. Gaz veriyorum. Evet, iki motorum da geldi şu an. Tam gaz verip kalkışıma başladım. G ile iniş takımlarımı kapadım.
Dodge three two, Dark Star, Bra three six zero four forty-five at nine thousand knots.
Evet, şu an
Dodge three two, Dark Star, pop-up group two nine seven four one hundred twenty at one thousand five hundred knots.
başladım. Bir tane hedefimi gördüm. Çizgi halinde gösteriyor.
Dodge three two, Overlord, Bra, Dodge three two, seven, four, fourteen, west, two ten thousand, flanking at thirty-five thousand, hot. Dodge three two, Overlord, Bra, Dodge three two, Dark Star, pop-up group, three zero three, four one hundred, flanking at one thousand five hundred, flanking.
I ile radarımı açıyordum. Radarımı açtım. I tuşuna bastım. Şu an gösteriyor. Backspace'le çıktım. Evet, şu an bin üç yüz. Çok hızlı gidiyoruz.
Dodge three two, Overlord, Bra, zero four eight four six, at Dodge three two, Dark Star, merged.
Görüyorsunuz ne kadar hızlı olduğunu.
Dodge three two, Dark Star, Bra, three four three four forty-five at eleven thousand, flanking. Dodge three two, Dark Star, pop-up group, one one two four eleven at two thousand five hundred, hot.
Evet, bize kilitlendiler şu an.
Dodge three two, Dark Star, merged. Texaco, passing waypoint two, eighteen thousand.
Evet, düşman uçağını görüyorum.
Dodge three two, Overlord, pop-up group, three zero nine four eight at three thousand five hundred, flanking.
Fakat seçemiyorum. Enteresan bir şekilde.
Dodge three two, Overlord, Bra, three two four four fourteen at twenty-five thousand, flanking. Alpha, Chevy two three, request takeoff. Dodge three two, Dark Star, pop-up group, Dodge three two, Overlord, one hundred three zero five four three, flanking at four thousand, flanking.
Evet, ateşledim.
Dodge three two, Dark Star, merged.
Ve ikisi, iki füzem de vurdu. Yakıtım çok az. Üsse dönüyorum.
Sushi, Dodge three three, request taxi to runway.
Kontrol W ile silahlarımı atıyorum. Ne varsa attım.
Sushi, Dodge taxi to runway.
Şu an bana bir füze geliyor. Füzeden kaçmaya çalışıyorum.
Dark Star, Dodge three three, request
Evet, iki füze de beni vurdu. <laughs>
Левого двигателя. Пожар правого двигателя. Отказ эр эл эс.
Gördüğünüz gibi MiG yirmi dokuz bu şekilde.
Отказ о эл эс.
Çok başlangıç için tavsiye edeceğim bir uçak değil fakat inanılmaz şekilde hızlanıyor. İnanılmaz bir hızlanması var. Çok iyi bir önleme uçağı eğer tercih ederseniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.